Peki bu konuda hassasiyetle yazı yazan arkadaşlarımızdan biri de Milliyet Gazetesi'nden Can Dündar'dı.
Evet, kurban oldum.
Neler yazmış onu da bir dinleyelim.
İsmail Türüt belki Karadeniz'in bir bölümünden alkış almak, belki ırkçı bir damarı gıdıklamak uğruna ucuz bir propaganda türküsünü seslendirmiş, açıkça suçu ve suçluyu övmüştür. Yine de ben Türüt'ün bir gazeteciyi, bir aydını, düşünen bir beyni, kalleşçe kurşunlayan bir katili övecek kadar gaddar olabileceğine inanmıyorum. Gerçekten dünkü Milliyet'e söylediği gibi bir Müslüman olarak bir insanın öldürülmesinden haz duymuyorsa, bir an için kendini öldürülen o insanın ailesinin yerine koymalı ve türküsünü piyasadan toplatıp özür dilemelidir. Hatta türküsünü biraz tadil etse Karadeniz için de iyi olur. Bir uşak ensesinden vurulmaz Karadeniz'de, öyle kalleşçe pusu kurulmaz Karadeniz'de. Fatih'miş, Yasin'miş bilinmez Karadeniz'de. Katillere kahraman denilmez Karadeniz'de.
Sizin hakkınızda yazı yazan gazeteci arkadaşlarımız için de ben pek çoğunu izledim. Şimdi Perihan Maden'in yazdıklarını da okuyayım ama çok hoşunuza gitmeyecek açıkçası.
Benim hakkımda mı yazıyor?
Evet, peki bir dinleyelim mi?
Buyursun. Tabii bakalım madeni inceleyelim hangi mineraller var içinde.
İsmail Türüt diye bir yaratık var. Şişmandan ziyade şişmiş bir adam. Böyle helyum gazını basmışlar, arkasından şişirmişler, şişirmişler, bir iple bağlı yere. İpi kessen bir yerinden uçup gidecek. Böyle bir amorf balon. Vakti zamanında Şevki Yılmaz'ın seçim kampanyası için yaptığı bir besteleme neticesinde yargılanmış. Fikir suçundan. Öylesine zar ziyan fikirlerle şarkı attırabiliyor yani. Tarabya'da uşaklar, Etiler'de yumuşaklar demesinin akabinde sahnede bacağından vurulmuştu. Büyük faşist Ozan Bey'in Ozan Arif yazıyor, İsmail Türüt okuyor. Parçanın adı Plan Yapmayın Plan. İçinde o günler Yasinler geçiyor. Sözleri yazan Ozan Arif faşisti sözlerimin arkasındayım diyor. Ve fakat Yasinlerle, Fatihalarla tabii ki bizim anladığımız şeyleri kastetmemiş.
Gönül kendisini öze kavuşturan dava için diyor ki, benim davam açık, Allah davası. Geçen geçsin, ben vazgeçmem davamdan. İlahi kelimetullah davası. Geçen geçsin, ben vazgeçmem davamdan. Dedem Saltuk Buğrahan'dan bu yana, Türk İslam ülküsü demişim ona. O yüzden, o yüzden ülkücü denilmiş bana. Geçen geçsin, ben vazgeçmem davamdan. Bu dava vatandır, dindir, millettir. Bu dava devleti ebed müddettir. Bendeki sevdası, bendeki sevdası ilelebettir. Geçen geçsin, ben vazgeçmem davamdan. Ben hemşerim eksik olabilirim. Bazısına ters de gelebilirim. Ama davam için ölebilirim. Geçen geçsin, ben vazgeçmem davamdan. Ha ölebilirim dediysem bakın, siz beni ölmedi sanmayın sakın. Şehit verdim şehit, 5000'e yakın. Geçen geçsin, ben vazgeçmem davamdan. Hareket olarak verdiğim bunlar, ya daha önceki şehit olanlar, düşünmeli, düşünmeli hazır vatan bulanlar. Geçen geçsin, ben vazgeçmem davamdan. Ama geçen varmış, varsa yazıktır. Gaflettense döner, zaten eziktir. Gafletten değilse kanı bozuktur. Geçen geçsin, ben vazgeçmem davamdan. Kan bozuk olmasa mazi satılmaz. Takım tutar gibi dava tutulmaz. Moda da değildir, her yıl atılmaz. Geçen geçsin, ben vazgeçmem davamdan.
Bu Ozan Arif'i bey yapsanız bey, diyecektir size bu beylik de ney? Davama, davama kölelik daha güzel şey. Geçen geçsin, geçen geçsin ben vazgeçmem davamdan.